Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerle bugün Power Rangers Legacy Wars oyununu inceleyeceğiz. İlk baştan sizlere profilimi göstermek istiyorum. Profilim bu şekildedir arkadaşlar. Ve Ranger'larımızı yakından tanıyalım. Arkadaşlar, Ranger'larımız iki özellikle oluşuyor. Birinci özelliğimiz Rarity dediğimiz, ikinci özelliğimiz de Class özelliğidir. Şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar, Class birinci özelliğimiz Attacker. Class ikinci özelliğimiz Defender. Class üçüncü özelliğimiz ise Balanced. Ve arkadaşlar, Rarity'yi inceleyelim. Rarity birinci özelliğimiz Common, ikinci özelliğimiz Rare, üçüncü özelliğimiz Epic, dördüncü ve son Rarity özelliğimiz ise tabii ki de Legendary. Şimdi arkadaşlar, Common Ranger'larımız, yani bu sınıf Rarity Common Ranger'larımız en fazla 13. seviyede yükseliyor. Rarity sınıfı Ranger'larımız en fazla 11 seviyeye kadar. Epic Ranger'larımız, Epic Rarity Ranger'larımız en fazla 7 seviye ve Legendary Rarity Ranger'larımız ise en fazla 7 seviye yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere Ranger'larımı baştan sona kadar göstereyim arkadaşlar. Oyun gerçekten herkese önerebilirim arkadaşlar. Yani 7'den 70'e herkesin oynayabileceği bir oyun. Ve şunu da belirtmek isterim. Oyunumuzda Türkçe dil mevcut değil arkadaşlar. Yani Power Rangers Legacy Wars oyununda İngilizce olarak oynayabiliyoruz.
Ve bir anda bir sürü açılmadık olan Ranger'larım mevcut. Bir sürü açılmamış Ranger'lar var. Şimdi bu Ranger'larımız arkadaşlar, şu ortadaki Ranger'larımız her zaman savaştığımız Ranger'lar, sağ ve solda, yani bunlar da yardımcı. Bunları da çağırabiliyoruz arkadaşlar. Yani savaş esnasında savaş yaparken göstereceğim size ama ortadaki Ranger'lar savaşıyorsunuz devamlı. Bir tuşla tuşu bastığınız zaman yandaki Ranger'lar geliyor. Oyunun bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz şimdi savaşa girip daha yakına oyunu tanıyalım.
3, 2, 1, go! KO, you win! 3, 2, 1, go! KO, you win!
私のクンフー見せてあげる。
3, 2, 1, go!
やる気あるの？やる気あるの？やる気ある？
Savaşımızı da yaptık. Sizler bu oyunu nasıl buldunuz? Yorumları yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere oyunu tanıtmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.